Bugün sizlerle daha önce paylaşımda bulunduğum Mamatlar Mesire Yeri, Tarihi Yakaören Ahşap Köprüsü ve Tarihi Küre İkiçay Köprüsü'nün son görüntülerini paylaşmak istiyorum. Fakat bu görüntüler olumlu anlamda değişen görüntüler değil. Tam aksine on bir Ağustos iki bin yirmi bir günü Türkiye tarihinde görülen en büyük sel felaketinden etkilenmiş son halleri. Önce Mamatlar Mesire yerine ulaşıyorum. Yukarıdaki linkten Mamatlar Mesire alanının eski halini görmeniz mümkün. Mamatlar Mesire Yeri, işletme sahibi tarafından çeşitli ürünlerin satışının yapıldığı bir bina, piknik yapmaya ya da ziyarete gelenlerin kullandığı mescit, lavabo ve kamelyaların bulunduğu şirin, güzel bir yer. Mamatlar bir yanda yemyeşil ağaçlar ve doğa, bir yanda küçük bir göl bulunan şirin bir mesire yeri iken on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yağan aşırı yağmur sonrası gölü tutan bendin yıkılması ile küçük göl yok olmuş durumda.
Göl an itibariyle yıkılmış. Nehir yatağı haline gelmiş. Umarım ileride yapılacak düzenlemeler ile tekrar eski haline gelir. Çevrede bulunan kamelya ve diğer binalar zarar görmemiş. İkinci uğrak noktamız Bozkurt ilçesinin İlişi yerleşkesinde bulunan tarihi Yakaören Ahşap Köprüsü. Yukarıdaki linkten sağlam halini görme imkanı bulacağınız Yakaören Ahşap Köprüsü'nün yeri an itibariyle tamamen bomboş. on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yağan yağmur ile gelen sel neticesinde Yakaören Ahşap Köprüsü ve köprünün güney yönündeki tek katlı bina yıkılmış. Sel ile birlikte dere yatağından akıp gitmiş. Sel felaketi sonrasında kalan yıkıntılar da iş makineleri tarafından temizlenmiş. Ulaştırma Bakanlığı'nın restorasyon planları arasında yer alan ve korunması gereken kültür değeri olarak kabul edilen Yakaören Köprüsü, umarım en kısa zamanda aslına uygun olarak yeniden inşa edilir.
Sel felaketinden etkilenen ve daha önce videosunu çekip kanalımda yayınladığım, yine on bir Ağustos iki bin yirmi bir sel felaketinde büyük çapta hasar gören Küre İkiçay Köprüsü diğer durağım. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yapılan ve İstiklal Yolu'nun temel taşlarından olan köprü, iki bin on altı yılında restore edilmiş olmakla birlikte yaşanan sel felaketinde bazı kısımları yıkılmış. Kemerlerin üzerine inşa edilen yürüme alanı ve korkulukları soyulmuştur. Tarihi bir değer olan, İstiklal Yolu güzergahını birbirinden ayıran, iki çayın iki yakasını birbirine bağlayan köprünün en kısa zamanda aslına uygun olarak yenilenmesi, yaşanan felaketin bir daha tekrarlanmaması dilek ve temennilerimle yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.